Selam arkadaşlar. Bugün mutfağımda çok pratik, çok lezzetli bir tarif var. Kaburga mısır. Az malzemeyle, dışı kızarmış, içi yumuşacık, sosuyla iştah açan nefis bir lezzet. Hadi gelin başlayalım.
Öncelikle 4 adet süt mısırımızın kabuklarını soyuyoruz. Soyduğumuz mısırlarımızı dikey şekilde bölüyoruz. Böylece hem daha kolay pişecek hem de yerken daha çok keyif alacaksınız. Ama mısırlarımızı bölmek biraz güç gerektiriyor. İsterseniz mısırın ortasından bıçağı oturtup hafifçe bastırarak kesebilirsiniz. Böylece daha kolay ayrılacaktır. Dikey olarak böldüğümüz mısırlarımızı hazırladıktan sonra yağlı kağıt koyduğumuz tepsimize diziyoruz. Mısırlarımızın sosu için önceden hazırladığımız yarım çay bardağı zeytinyağına damak zevkinize göre sarımsak tozu, kimyon, karabiber, toz biber ekleyip karıştırıyoruz. Karıştırdığımız sosumuzu tepsiye dizdiğimiz mısırlarımızın üzerine kuru yer kalmayacak şekilde iyice yediriyoruz.
Sosla buluşan mısırlarımız fırına vermeye hazır. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında mısırlarımızı yarım saat pişirmeye gönderiyoruz.
Yarım saat sonunda mısırlarımız hazır. İşte kaburga mısır tarifi bu kadar kolay ve lezzetli. Eğer sizler de kaburga mısır tarifimi beğendiyseniz, isterseniz benim gibi atıştırmalık olarak, isterseniz tavuk ve et yemeklerinizin yanında tercih edebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler de bu tarifi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Beni desteklemek için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz.
Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Afiyet olsun.